Arkadaşlar bugün Poco bölümünü yapacağız. Başlayalım. Çok hızlı olmamız lazım. Depolama alanı çok dolu, o yüzden çok hızlı konuşmam lazım. <clears throat> Ve maçlarımızı çok hızlı oynamamız lazım. Kapattım. üç gigabayt daha var ama olsun, biz yine de hızlı yapalım. Hadi alanına girdim. Abone kanalına girdim. Sonra bak, şöyle bir taktik kullandım. Poco her yere vurduğu için çok iyi hasar verebileceğim bir karakter. Ve buradan süper basarsan abi canını yenilerim. Bu kadar. Alanına gidersen kazanmam lazım. Bilirsin ki olur. Gel gel.
Turn it up to eleven. Musical mayhem.
Öldük şu anda, ilk maç bile çok uzun sürdü. O yüzden hemen tekrar daha basalım. Şu an hemen sakince oynamak istiyorum. Agresifçe böyle. Sinirli olarak biraz şey geçebilir, heyecanlı geçebilir maç. Yani şu Poco bölümünü geçsek de şey yapsak. Bu arada her videodan sonra yeni bir video çekmek için çok zorlanıyorum ben. Bu bir megabayttan azdır, şu iki megabayttan azdır. Çok zorlanıyorum yani. Bildiğin. O yüzden lütfen hem izleyin hem abone olun. Yani para kazanalım şu anda. Hiçbir şekilde para kazanamıyorum. Para kazanmak için bin aboneyi geçmem lazım. Yani dur dur. Hadi takımla bu alana girelim. Bu yasak değildi. Öyle hatırlıyorum. Bak, gerçek videolar geliyor. Gelmeye çalış. Yani yapabildiğim kadar getireceğim. En son ilk gerçek videomu çekecektim yani göstermek.
Önceden oynamıştım. Almıştım. Evet. Ama yoksa arkadaşlarımı kaybederdim. Biu, biu, biu. Brock ne yapıyorsun? Gerçi kendimize gol atamayız ama olsun. Kedi gel, kedi, kedi gel. Oy. Oy. Gel. Salı günü gerçek video. Çoğu salı günü gerçek video atıyorum. Her yerde kullanıyorum. Telefonun şarjı var. Ve arkadaşlar dokuz elmas destek verin. Adımızı şey yapalım. B S oynayan Y T yapalım. Destek verin.
Let's get this party started.
Destek verin. Lütfen. Lütfen. Destek verin. Bana. Çok destek lazım bize. Çünkü bir ara adımı Clancy olarak değiştirmiştim. Önceden ne yaptığımı <laughs> hatırlamıyorum. Çünkü bir, bir yılın bir altı ay önce falan. Bana Brawl Stars'ta ikinci yılım oluyor. Yani üçüncü yılım. Bu hesabın ikinci yılı olacak. Çünkü bu hesaptan önce başka bir hesaptan oynamaya başlamıştım. Mega Knight ikinci golü attı abi. İkinci, üçüncü golü de atarsa kaybederiz. Ben kaybetmek istemediğim için.
Let's get this party started.
<laughs> Allah'tan atamadı abi. Hı? Canlar canlar. Teşekkürler Byron. Hayır Byron öldü. Byron bana can vermişti. Şimdi sen gittin. Sen bilirsin. Golü atarım. Hayır Byron tek başına saldırma iyi olur.
Let's get this party started.
Ben de canlarım.
Top bende. Kaptım. Oy. Can ver, can, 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 can ver. Can ver hocam.
Let's get this party started.
Haydi. Haydi. Hayır. Üçüncü golü de attılar. Devam. Hiç moral bozmak yok. Moral boz moral bozarsan kaybedersin. Ben hep bunu söylerim. Moral bozarsan kaybedersin. Bir savaş altı mı? Tudi. Tudix'i ben de seviyorum. Kod Tudi acı biber koyuyoruz. Olursa. Kod Jode
You broke my guitar.
Tudi acı biber koyuyoruz. Kod Tudi. Kodun nasıl yazıldığını bilirler zaten. Jode iki nokta. Brawl Stars değil.
Let's get this party started.
Hani Brawl Stars'ta bazı kelimeler yazdığı gibi okunmuyor. Gerçek bir isim olsa da. Gel çarp. Nani. Oy. Son can.
Lead guitar for the win!
Victor. Victor with the win.
You broke my guitar. Feel the power of music.
Ding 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 ben ben. Sonra kendime can basmak için uzun zamandı. Ama basamadım çünkü top.
Feel the power of music.
Yani.
You broke my guitar.
Bu arada hani bu buz değil ya. Abi ayağımız niye kaymıyor? Ayakkabıyla yürüyoruz. Ayağımız niye kaymıyor yani? Çok mantıksız Supercell. Bam.
Bam.
Feel the power of music.
Başka bir yanına geçelim. Bam bam bam. Kaybettim. Ya Poco şu Poco bitse de o kadar kupaya kasmışım ki.
Let's get this party started.
Kasmasaymışım keşke. Yusuf kanalı açtım. Bir iki ay önce, hatta iki üç ay önce belki. Ama olmadı. Çok fazla kupa kasınca olmuyor.
Let's get this party started.
Yeni hesap videosu bu videodan sonraki video olacak. Sonra yarın süper ender videolarına geçeceğiz. Şaka yaptım. Yarın bir tane daha ender videosu yapacağız. Yani pazartesi günü yirmi kaç Ekim?
You broke my guitar.
yirmi sekiz Ekim. Yok, yirmi yedi Ekim.
Let's get this party started.
Evet. yirmi yedi Ekim'de yapacağız. yirmi yedi Ekim. Pazartesi günü. Direkt atlayalım. Direkt. İlk golümüz top oldu.
Feel the power of music.
İlk topumuz gol oldu.
Mayhem.
Bir gol
Sweet and sour candy's my color.
Öldür. Ya Eğer niye dokunuyorsun ya? Ben ne yapacaktım golü? Neyse. Bir anda ölseydin ne olacaktı? Atlama yani.
Let's get this party started.
Bahane buluyorum. Ama mantıklı olmayı severim. Mantıksız olmayı.
You broke my guitar.
Bazen mantıklı olursun, bazen mantıksız olursun. Değil mi?
Let's get this party started.
İlk golü attık.
Music.
İyi geldi aklıma.
Let's get this party started.
bir ve üç, bir ve üç attık Dynamike kendi başına hiç yardım almadan. Maçı da kazanıyoruz ve bitiriyoruz burada. Destek istiyorum. Elmas
Let's get this party started.
değiştirmemişim. Abi. B S oynayan. Bu arada herkes sadece kullanıcı adımı da B S oynayan yapacağım. Y T B. Nasıl? B S oynayan Y T B. Benim profilimde mavi Edgar olduğu için, kara maskeli Edgar olduğu için, mavi, o da mavi olduğu için görüşürüz.